Sevgili yükselen aslanlar, Boğa burcundaki bu yeni ay sizin kariyer hayatınızda önemli değişimlerin habercisi olacak nitelikte. Kariyer hayatınızda, toplumsal statünüzde ve hedeflerinizde çok farklı oluşumların ön plana çıkacağını gösteriyor. İş yaşamınızda özellikle yeni başlangıçlar, belki terfiler, belki teklifler, belki de bazı yön değişiklikleri içerisine girebilirsiniz. Gündemleriniz bunlar tarafından gerçekleşebilir ama aynı zamanda yaşayacağınız bu statü değişikliği belki özel hayatınızda bir evlilikle ya da bir boşanmayla ya da ebeveynlikle ilgili hayatın en önemli dönüşümlerinden birisini de beraberinde getirebilir. Fakat burada yeni bir sayfa açmaya hazırlanırken gökyüzünde Mars-Plüton karşıtlığı sizi özellikle ikili ilişkilerinizin alanında çok olumsuz yönde etkileyebilir. Burada kişisel duruşunuzla ilgili bir gerilimin içerisinde olabilirsiniz. İlişkilerinizde tansiyon yükselebilir. Karşınıza çıkan kişiler sizi dönüştürme gücüne sahip olabilir. Sizi manipülasyona maruz bırakabilirler. Ancak nasıl bir dönüşüm olacağını ancak siz karar verebilirsiniz. Zaten aslan, yani sizin doğanızda güçlü bir duruş var. Kariyerle ilgili yeni bir adımınız varken otorite figürleriyle çatışmamanız gerekiyor. İkili ilişkilerinizde gerilimin içerisine girmemeniz gerekiyor. Bu süreçte sizlere tavsiyem hedeflerinizi netleştirin. Kimlerle yürüdüğünüze, yol arkadaşlarınızın kimler olduğunuza özellikle dikkat edin. Bazı durumlarla karşı karşıya kaldığınız zaman tepkinizi kontrol altına almayı bilin ve iradenizle ilerlemeyi mutlaka başarmaya çalışın. Bu yeni ay size olumlu etki vereceği kadar olumsuz etkisi de var. Fakat gerilimli açıların altında sizi önümüzdeki günlerde çok ciddi başarılar bekliyor diyebilirim.